Fibröz displazi iyi huylu bir lezyondur. Her yaşta görülebilse de en sık 30-50 yaş arasında ortaya çıkar ve sıklıkla uzun kemiklerde saptanmaktadır. %70-80 oranında monostotik dediğimiz tek lezyon şeklindedir. Genellikle semptom vermezler ve farklı nedenlerle çekilen görüntüleme yöntemlerinde ortaya çıkar. Büyüme tamamlandığında kendileri de büyümesi durabilir ve hatta gerileyebilir. Ağrı genellikle nadir ve gelişen stres kırıklarına sekonder gelişir. Poliostotik tipte birden çok kemik tutulumu vardır ve bunlarda patolojik kırık ve deformite gelişimi riski yüksektir. Ayrıca kemik matürasyon tamamlandıktan sonra da büyümeye devam edebilirler. Röntgende kemikte genişleme ve incelme saptanır. Sınırları belirlidir. Tomografide kemik yıkımını daha iyi ortaya koyarız. MR'da ayrıcı tanıda ve tedavi planlamasında bize yol göstericidir. Sintigrafi ile çoklu kemik tutulumunu ortaya koymaktayız. Aslında birçoğunda görüntüleme yöntemiyle tanı koyabiliriz. Fakat nadiren de olsa özellikle şüpheli durumlarda tanı için biyopsiye ihtiyaç duyarız. Tedavide şekil bozukluğu ve kırık riski yoksa takip edilebilir. Cerrahi tedavide deformite düzeltici osteotomiler, kırık riski durumunda stabilizasyon cerrahisi uygulanır.